Merhaba, bugün çökertme yapacağız. İlk önce etlerle başlıyorum. Burada yarım kilo dana eti var. Bu şekilde uzun uzun keseceğim. Etleri doğradım. Şimdi baharatlayacağım. Burada pulbiber var, tuz, kekik, karabiber. Bunu güzel bir harmanlayacağım. Isınmış tavaya etlerimi atıyorum. Yağsız henüz. Yağı daha sonra ekleyeceğim. Önce kendi suyunu salıp çekecek. Çektikten sonra kızarması için yağ ekleyeceğim. Etler pişerken diğer malzemeleri hazırlıyorum. Malzemelerimiz 2 diş sarımsak, patates, yoğurt ve üzerine dökmek için tereyağı. Ben patatesleri hazırlamaya başlayayım. Patatesleri kızartacağım. Şu şekilde ince dilimler yapacağım. Etler suyunu saldı ve çekti. Şimdi birazcık sıvı yağ ekliyorum. Hafif kızarmasını istiyorum. İkinci bir tavada patatesleri kızartıyorum. Patateslere hemen tuzu eklemiyorum. Biraz piştikten sonra tuz ekleyeceğim. Patatesler kızardı. Şimdi patatesleri bir tabağa alıyorum. Şöyle 50 gram kadar tereyağı eritiyorum.
Patateslerin üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Şimdi de kızarttığım etleri ekliyorum. Kebapları. Ve en son tereyağı. Çökertme kebabımız çok güzel oldu. Umarım siz de evinizde denersiniz. Size de bir fikir olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.